Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Pazartesi günleri tasavvuf dersimize İmam-ı Kuşeyri'nin Risaletul Kuşeyriye kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, Hakka vasıl olma yollarını okuyorduk ki onlardan yirmi dokuzuncusu Babul Hürriyeti. Hürriyet, hür olma babı. İmam Kuşeyri hürriyeti şöyle tarif etmiş arkadaşlar. اَلَّا يَكُونَ الْعَبْدُ تَحْتَ رِقِّ الْمَخْلُوقَاتِ. Kul hiçbir mahlukatın tesiri altında olmaması gerekir. وَلَا يَجْرِي عَلَيْهِ سُلْطَانُ الْمُكَوَّنَاتِ. Ve hiçbir mükevvenette, kainatta ne varsa, kainatta ne varsa hiçbir şeyin de yanında bir değeri olmaması gerekir. Ve alametu sıhhati, <clears throat> hür olmanın, bir Müslümanın, bir dervişin, bir safinin hür olmasının alameti sukut temyizi an kalbihi beynel eşya. Kalbindeki ne kadar eşya varsa onların her hepsini kalbinden, gönlünden çıkarıp gönlünden çıkarıp feyetesâvâ indehu ahtârul a'râd. Yani ya elin, elin kendinin yanında bir e, altın da bir taş da eşit olması. Yani hiçbir zaman kainattaki ne bir altının, ne bir evin, ne bir arsanın, ne bir arabanın, ne bir emlakın veyahut da ne bir altının bir kölesi saltanatı altına girmeme, girmemesi gerektiği gibi bunların sevgisinin de gönlünde olmaması gerek. Yani eşya iyisi de kötüsü de her şeyi kendisinin yanında eşit ya. Eşyanın kölesi olmamış. Veyahut da birisinin kölesi olmamış. Ustasının veyahut da işte patronunun veyahut da çalıştığı yerin veyahut da işinin işinin kölesi olmamış. Adam işine o kadar bağlı ki ne namazı dinliyor, ne abdesti dinliyor, ne şunu dinliyor, varsa yoksa işi ya.
Ne diyor Allahu Teala Haşr suresi ayet dokuzda? Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. O insanlar, o Müslümanlar, o dervişler, o safiler kendi ihtiyaçları olduğu halde kardeşlerini ne yaparlar gençler? Tercih ederler. Ortada bir ekmek var. Sen de uzattın, kardeşin de uzattı elini. Kardeşini tercih etmen gerek. Buyur kardeş. Yemek var ortada, buyur beraber ye. Ne olursa olsun ne yapması gerekiyor? Yani bu benim ekmeğim, ben yiyeceğim, benden başka yiyemez. Bu benim işim, bu benim param, bu benim, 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 benim. Yok. O zaman ne olmuş oluyor demek ki arkadaşlar? O eşyanın veyahut da o yiyeceğin veyahut da o telefonun veyahut da o arabanın veyahut da o evin veyahut da çalıştığı yerin, işin kölesi olmuş oluyor. Yani bu kişi hür değil ya. Hür değil. Hür olabilmesi için her şey yanında Allah'tan başka her şey boş olmalı yanında. Allahu Teala çağırdığı zaman koşa koşa gitmeli ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırdığı zaman koşa koşa gitmeli ya. Yoksa eşyanın insan ne olur? Kölesi olur yeryüzünde. O ne demiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ yekfî ahadakum mâ kanaat bihi nefsu. Yani sizin, sizden biriniz için kanaat edeceği bir şeyler yeterli ya. Yani üstünü örtebiliyor mu? Elhamdülillah ya Rab. Yiyeceği var mı? Elhamdülillah ya Rab. Ya işte bugün aşağıda ne yedin? Kuru fasulye. Ya ben bunu yemem ya. Benimki illa kebap olmalı, et olmalı, şu olmalı, bu olmalı. Bunlar benim harcım değil yani. Ben bunları yemem. Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? İnnemâ yekfî ahadakum mâ kanaat bihi nefsu. Nefsinin kanaat edeceği kadar yeterli. Elhamdülillah kardeş, bir parça ekmek de karnımızı doyurdu. Bir tabak kuru fasulye de karnımızı doyurdu. Sana önüne etler koysalar, koyun kuzular koysalar yine karnın doyacak. Farklı bir şey yok. Sonra devamında ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? İnnemâ yasiru ilâ arba'ati ezru'in ve şibri. Gideceğiniz yer diyor, dört karış ve bir metrelik bir yer yani. Dört karış genişlik, bir metrede çukur ya. Gideceğimiz yer her hepsi burası. İyi yiyen de oraya gidecek, kötü yiyen de oraya gidecek. Onun için ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? مَا قَنَعَتْ بِهِ نَفْسُ. Ya nefsine kanaat ettiğin yeter. Olana şükret elhamdülillah.
Yani yiyeceğin kölesi olma diyor. Yiyeceklerin, içeceklerin, giyeceklerin yani. Ya ben işte üstümüzü örttük elhamdülillah. Allahu Teala'ya hamdolsun. Yok ben bundan giymem. İlla benimki şu marka, şu marka, şu marka. Bu olmazsa olmaz ya. O zaman ne olmuş oluyor? Demek ki bu insan Allah'ın hür kullarından, yani Allahu Teala hakiki bir şekilde hürriyet içinde kul, kulluk yapamayan insanlardan oluyor. Ya elbisenin kölesi, ya giyeceğinin kölesi, ya bineceğinin kölesi, ya oturacağının kölesi, yani illa bir şeyin kölesi olmuş. Bütün aklı, fikri, her şeyi o ya. Aklı fikri ya almada, ya satmada, ya yemede, ya içmede, ya giyinmede, ya gezmede yani. Bunların kölesi olmuş artık. Halbuki kendisine yeterli olan ne diyor? Nefsine kanaat edeceği bir şeyler. Çünkü gideceği bir metre yerle bir metre yer yani gideceği. Derinlik bir metre, genişlik de yani dört karışlık bir yer yani gideceği yer. Ve innemâ yerci'ul emri ilâ âhiri. Çünkü her şey sonuna dönecek. Sonunda insanoğlunun ölümü. Her şey sona dönecek. <clears throat> Kâle Hârisatu li Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Harise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e demiş ki Azefet nefsi yani dünya ya Resulallah. Dünyadan nefsimi ne yaptım? Çektim ya. Festevâ indi haceruhâ ve zehebuhâ. Benim yanımda diyor altın da taş da bir ya Resulallah. Hiçbirinin kıymeti yok ya. Tek istediğim ne? Buradan imanla, kullukla bir şekilde göçüp, imanla göçüp sırat-ı müstakimi geçebilme. İnsanın da hedefi ne olması gerek gençler? İşte bu olması gerek. Bu dünyada her hepimiz bir gün göçüp gidecek. Gideceğimiz yer bir metre yer. Her ne kadar şimdi kocaman kocaman evleri beğenmesek de, hanımlar o evleri beğenmesek de, en son koltuk, kanepeleri, dolapları, çamaşır makinesi isteseler de en sonunda onların da hanımların da gideceği, bizim de gideceğimiz bir metre yer. Allahu Teala kanaat etmeyi nasip eylesin. Allahu Teala kendisine hür bir şekilde, hürriyetli bir şekilde kul olanlardan eylesin. Semi'tul Üstad Ebu Ali Dakkak rahimahullah. Ebu Ali Dakkak'tan diyor İmam Kuşeyri üstazım, hocam olan Ebu Ali Dakkak'tan şöyle işittim ki men dekale dünya ve huve anha hurrun, kim dünyada hür olursa, hür olursa yani hiçbir şeyin kölesi altında olmazsa, yani paranın, malın, mülkün, giyeceğin, yiyeceğin, gezmenin kölesi değil yani. Sadece Rabbinin kölesi yani.
Rabbinin kölesi. İşte diyor kim diyor bu dünyada hür olursa, Allah'a tam manasıyla kulluk ederse irtahale ilel ahireti ve huve anha hurrun. Ahirete de hür olarak gider diyor. Ahirette hür olarak gider. Ve alem bil ki diyor tekrar İmam-ı Kuşeyri enne hakikatel hurriye, hürriyetin hakikati. Ben hür olmak, hakiki bir şekilde hür olmak istiyorsam diyecek ki insan fi kemalil ubudiyye. Ubudiyetin, kulluğun kemalinden geçer diyor. Hakiki hürriyet kulluğun kemalinden geçer. Kul Rabbisine karşı kamil bir şekilde ibadet, kulluk edebiliyorsa işte o gerçek manada hürdür. Sadece ve sadece nedir? Rabbisinin kölesi. فَاِذَا صَدَقَتِ لِلّٰهِ عُبُودِيَّتَهُ Allah'a karşı samimi olan kimse halasat an rıkkil aghyâri hurriyetehu, ondan başka her şeye karşı da hür olmuş olur. Ondan başka her şeye karşı da hür olmuş olur. فَأَمَّا مَنْ تَوَهَّمَ أَنَّ الْعَبْدَ يَسْلُمُ لَهُ أَنْ يَخْلَعَ وَقْتًا عِذَارَ الْعُبُودِيَّةِ وَيُحِيدَ بِلَحَظِهِ عَنْ حَدِّ الْأَمْرِ وَالنَّهْيِ وَهُوَ مُمَيَّزٌ فِي دَارِ التَّكْلِيفِ فَذَٰلِكَ اِنْسِلَاخٌ مِنَ الدِّينِ. Bazı diyor İmam-ı Kuşeyri tekrar kitabında devamında diyor ki bazı diyor fikri bozuk insanlar çıkabilir. Akidesi bozuk insanlar çıkabilir. Bunlar yok mu? Var ya. Ne onlar? Ya işte insan belli bir kemala ulaştığı zaman, belli bir yaşa ulaştığı zaman ondan ne olur diyor? Bazı emir ve yasaklar düşer diyor. Bu tür insanlar çıkabilir diyor. Halbuki diyor böyle düşünmek insila fezalike insilacun mine din, dinden çıkmadır diyor İmam Kuşeyri. Hangi yaşta olursa olsun hiçbir zaman ibadet düşmez, kulluk düşmez. Ne diyor? Çünkü diyor Allah Subhanahu li nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allahu Teala peygamberine hitaben demiş ki ne demiş? وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et demiş. Demek ki belli bir yaşı, belli bir kemalatı yokmuş ya. En kemal olmaya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kemal ya. En mükemmelimiz o. Her yönden yaratılış, ahlak, ibadet, taat, kulluk her yönden. Ona bile mi Allahu Teala demişse ki hatta ye'tiyekel yakin, sana ölüm gelinceye kadar kulluk et demişse, demek ki o zaman gençler burada mısınız? Hiçbir yaşta, hiçbir durumda, hiçbir kemalatta ne olmaz?
İbadet, kulluk düşmemiş oluyor. Her uğraşta Allah-u Teala'nın emrettiği ibadeti ne yapacak? Gücü yettiği kadarıyla yapacak yani. Çünkü hitap ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Düşmesi gerekirse Peygamber Efendimiz'den düşerdi yani. Ve innellezî eşâre ileyhi'l kavm minel hurri ve huve en lâ yekûnel abdu bi kalbihi tahta rikki şey'in minel mahlûkât. Bu gerçek manada eğer hürriyetten bahsetmek istiyorsa kişi hiçbir şeyin kölesi altında olmaması gerekir. Bu kölesi altında kurtulmak için yani yapacağı şey lâ min a'râdid dünya. Dünyayı kazanmak için hürriyet istemeyecek. Ve lâ min a'vâdil âhiret. Veyahut da ahireti kazanmak için istemeyecek. Ne yapacak? Fekûnel ferden li ferdin. Sadece ve sadece Allah'ı isteyecek ya. Yani ne ahireti kazanmak için veyahut da ne de dünyadan kurtulmak için bunları yapmayacak. Yapacağı şey ne? Sadece bir olan Allah'ı isteyecek. Hani Yunus Emre'nin de öyle bir şiiri var ya. Ne diyor arkadaşlar? Cennet cennet dedikleri isteyene versen onu. Bana seni gerek seni diyor ya. Allahu Teala gerek ya. Kula gerekli olan ya. Tabi bunlar çok büyük makamlar ya. Lem yesterikkuhu acilu dünya ve la hasilu haven. Dünya bir şey elde etmek için veyahut da hevasından kurtulmak için ve la acilu müna beklediği bir şeyi elde etmek için ve la su'lun isteği elde etmek için ve la gastun bir kastı var veyahut da ele rabbun ve la arabun bir ihtiyacı var ve la hazzun veyahut da bir hazzı isteği nefsi var ya. Bunlar için değil, sadece ve sadece ferd olan, bir olan, ahad olan, samad olan Allahu Teala isteyecek. <clears throat> Onun için İmam Şibli'ye denilmiş ki, gıyle li Şibli, Şibli'ye denilmiş ki, Ela ta'lemu ennehu rahmanun. Mübarek çok ibadet, çok taat, çok kulluk edermiş ki, demişler ki ya sen bilmiyor musun Allahu Teala'nın isimlerinden bir tanesi Rahman ya. Ne diyor Fatiha okurken? Er-Rahman, Er-Rahim. Rahman hemen bu dünyada hemen ahirette. Dünyada hemen Müslümanlara merhamet eden, hemen de inanmayanlara merhamet eden. Ama ahirette ise sadece ve sadece müminlere merhamet edecek Allahu Teala. İşte diyor ya sen bilmiyor musun ennehu ennallaha Rahman, Allah'ın Rahman sıfatı var. Çok merhametli ya.
Fekale bela, Şibli diyor ki evet. Velakin munzu araftu rahmetehu ma sa'altuhu en yerhamani. Fakat Allahu Teala diyor, onun Rahmanı çok geniş olduğunu bildiğim halde hiçbir zaman bana rahmet etmesini istemedim. Çünkü benim ondan bir isteğim, derdim yok ki. Allahu Teala istedim sadece kendi zatı ya. Ona bir cennet için bana merhamet etsin veyahut da bir dünyalık için kulluk etmiyorum ya. Bana cenneti versin veya cehenneminden beni kurtarsın diye kulluk etmiyorum. Benim ona sadece kulluk ettiğim o benim Rabbim, ondan dolayı kulluk ediyorum diyor. El-Hüseyin İbni Mansur demiş ki Men eradel hurriye, kim hürriyet isterse felyasilil ubudiyye, ubudiyete kulluğa yapışsın. Kulluğa yapıştı mı o kişi hür olmuş olur. Ve su'ilel Cüneyd amma lem yebqa lehu mined-dünya illa miktaru massi nevatin. Cüneyd Bağdadi'ye demişler ki yani dünyada hurma çekirdeği kadar hurma çekirdeği kadar da olsa bir kişi ne yapacak? Hiç kıymeti olmayacak yani. O mübarek de demiş ki fekal el mekatibu abdun ma bakiye aleyhi dirhemun. Bir kişi diyor eğer yanında hurma çekirdeği kadar da olsa bir dünyalık için bir şey için ibadet ederse Allah'ın yanında bir kıymeti yok. Niye? Çünkü şu örneği vermiş. Demiş ki yani bir kişi borçlu olursa mesela ne? Ee, bankaya borçlusunuz. Veyahut da işte elektrik borcumuz var, su borcumuz var, kredi kart borcumuz var bankaya. Ne kadar borcumuz? Bin lira. Bunun dokuz yüz doksan dokuzunu ödeseniz bir lira ödemeseniz bankaya borcumuz bitmiş olur mu? Bitmemiş olur. İşte de İmam Cüneyd de öyle diyor yani. Dünyalık zerre kadar bir şey de olmuş olsa, sizde bir şeyi elde etmek için de olsa veyahut da bir hurma çekirdeğine kadar elde etmek için de olsa, yani asıl burada borçlu olduğu gibi o, o kişi borçlu olmuş oluyor. Asıl hedefi gayesine olması gerekir diyor. Allah'a kulluk olması gerekir. Dünyalık bir şey için değil yani. Biş ve kâle Bişrul Hafi, Bişr Hafi demiş ki men arade en yezûka ta'mel hurriyye, eğer kişi hürriyetin tadını tatmak isterse ve yestariha minel ubudiyye, varlıkların da esaretinden rahate ermek isterse fel yutahhir serire beynehu ve beynallahi teala, seriresi olan, gizli kalbi olan Allahu Teala'ya karşı ne yapsın? O sirrini muhafaza etsin, temiz tutsun devamlı.
Kulluğun makamına erişmek isteyip, kulluğun, hürriyetin tadını tadıp, varlıkların esaretinden kurtulmak isteyen فَلْيُطَهِّرِ السَّرِيرَةِ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللّٰهِ. Allahu Teala ile kendisi arasındaki sırlarını devamlı temiz tutsun. Sırrını devamlı temiz tutsun. Oraya neler gelir neler diyor İmam-ı Bişr-i Hafi. Ebu Ali Dakkak demiş ki Evhallahu Teala ila Davud aleyhisselam. Allahu Teala Davud aleyhisselama şöyle vahyetmiş. İzâ ra'eyte li taliben fekun lehu khadimen. Eğer diyor bir beni isteyen birini görürsen, Davud aleyhisselama ne diye vahyetmiş gençler bakın. Beni isteyen birini görürsen, yani bana gelen bütün hedefi, gayesi, arzusu beni istiyor, benden tarafa gelmek isteyen birini görürsen, peygamberine bile ne diyor? Kun hadimen, ona hizmetkar ol. Ona hizmetkar eyle. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beyhaki'nin Şuab-ı İman'ında geçen Seyyidul kavmi hadimuhu. Kavmin efendisi kim? O kavme hizmet eden. Hizmet beklemeyip hizmet eden. Yahya ibn Muaz demiş ki arkadaşlar, Ebnâ'ud dünya yahtimuhum el-imâ'u vel-abid. Dünyanın çocuklarına hedefi, gayesi dünyalık olan, dünyalık elde etmek için çalışan, gayret eden dünyanın çocuklarına kullar ve herkes hizmet eder. Çünkü dünyalık bir şey elde etmek için. Ama diyor ebnâ'ul âhire, ahiretin çocuklarına ise yahtimuhum el-ahrar vel-ebrar, İyiler ve hürler onlara hizmet eder ya. Eğer kişi ahiret yolcusu olursa ne olur? Allahu Teala ona e, hizmet eder. Ve bir tane basit örnek vereyim arkadaşlar size. Biz Mısır'a gittik geldik. Allahu Teala inşallah tekrar beraberce gitmeyi nasip eylesin. Orada hakikaten Pirimiz Ebu'l Hasan Şazeli'yi ziyaret ettik. İbn Ataullah Sekenderi'yi ziyaret ettik. Pirimiz Ebu'l Abbas el-Mursi'yi ziyaret ettik. Yine pirimiz, pirimiz Takiyüddin Esmer'i, Esmeri'yi ziyaret ettik. Yakut-ul Arşi'yi ziyaret ettik. Kimler yok ki? Ahmed el-Bedevi, İbrahim el-Dusuki, İmam Suyuti, İmam Şafii, kimler yok ki? Onların her hepsini ziyaret ettik. İşte son gün gelecek Cuma, Perşembe günü biz Cuma günde bir yerde namazı kılarız dedik. Perşembe günü gelecek.
Alış, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dışarı gittiğiniz zaman hani hediye getirin diyor ya, o hadise ittiba dedik ki ya biz de çocuklara bir şeyler alalım. Bir yere geldik, alacaklarımızı aldık. Tam bir yere geldik, baktık ya hoşumuza giden e, deri montlar hoşumuza gitti. Parasını da sorduk, baktık Türkiye'ye de daha uygun yani Türkiye'ye göre. Dedik o zaman birer tane alak. Giymeye yani, çünkü biraz da kiloluyuk ya, burada istediğimiz gibi bulamıyoruz yani. Biz içeri girdik arkadaşlar, ezan Allahu Ekber dedi. Ezan Allahu Ekber dedi. Oradaki kardeşin samimiyetine bak. Biz yedi sekiz tane adamı dükkana girdik ya. Evimizi alacak. Dedi ki arkadaşlar ezan okunuyor, ben camiye gideceğim dedi. Bak Allahu Teala yani Allahu Teala'yı ahireti isteyince dedi ki tamam kardeş o zaman biz de bekleyek, biz de namaza gidelim, namazdan sonra geri gelelim dedik. Beraber namaza gittik. Namazı kıldık, geldik. Tekrar alışverişimizi öyle yaptık. Yani gerçek manada Allah'a yöneldiğin zaman Allahu Teala müşterilerini bile bırakmıyor. Senden beraber alıyor, namaza götürüyor, geri getiriyor, sana alışveriş ettiriyor. Belki de biz sekizimizden alışveriş ettik, adamdan eli hayatta o kadar alışverişten olmadı ya. Niye? Adamın sırf namazı düşünmesinden dolayı. Adamın ahlakı da hoşumuza gitti. Hiç rızıktan endişesi yok. Rızıktan korkusu yok. Ben namaza gideceğim, almak istiyorsanız namazdan sonra. Yoksa kapatacağım ben dükkanı. İşte ne diyor? Eğer siz ve ebnâul ahiret, ahiret uşakları olursanız, ahiret derdiniz, davanız ahiret olursa size iyiler ve hürler hizmet eder. Allahu Teala adamın derdi namaz ya, Türkiye'den sekiz tane adamı getirmiş, ala kardeş sana para diye getirmiş. Adam ahiret yolcusu yani, ahiret derdi davası ahiret yani, dünyalık değil. Dünyalık olmuş olsaydı ya hele tamam durun arkadaş, tamam namaz hele sonra kılarız. yirmi yedi kat sevabı kaçırmamak için ya. Cemaatle. <clears throat> İbrahim İbn Ethem demiş ki innel hurrel kerim, gerçek manada hür kişi, gerçek manada kerim hür olan yahruca mined dünya kable en yahruca minha, yani daha dünyalık kendisini bırakmadan kendisi dünyada bırakan kişidir. Hür kişi bu ya. Dünyalık kendisini bırakmadan. Adam yetmiş seksen yaşına gelmiş, ya artık çocuklara bırakayım diye. E zaten dünyalık seni bırakacak yani sen bırakmasın. Adam emekli olmuş, ya işte diyor bir daha bir işe bakayım ya. Ya devlet seni emekli etmiş, elli beş altmış yaşına gelmiş. Git de bundan sonra ahiret yolcusu ol ya.
Cami yolcusu ol, cemaat yolcusu ol, ibadet yolcusu ol, zikir yolcusu. Şimdiye kadar çalışmışsan yeter. Yani Allahu Teala sen doğmuşsun, baban sana belki bir şey bırakmamış. Allah sana vermiş ya. Sana veren çocuğunu mu aç koyacak ya? Ama böyle bir sıkıntımız var. Dünyalık olarak yani Türkiye olarak böyle bir sıkıntımız var. Ya işte benim var, çocuğumun bir tane daha olsun, çocuğumun bir tane daha olsun, şunu da olsun, bunu da olsun. Ama şöyle olur, yarından hep bir korkumuz var ya. Yarından hep bir korkumuz var. Halbuki asıl hür kişi diyor ne diyor? İbrahim İbn Ethem. Daha dünyalık kendini bırakmadan adam bir de bakıyorsun altmışına yetmişine gelmiş, hasta takat düşmüş, bir yere gidemiyor. Ya ne oldu kardeş, bak Allah sana imkan verdi, gitsene de namaza, ibadetini yapsana diyor, taatini yapsana diyor. Genç yaşta emekli olmuşsun, ne güzel. Git ya ibadetle meşgul ol ya. Bundan sonra kırk sene, kırk beş sene, elli sene çalışmışsın. Ümmet-i Muhammed'e verilen yaş zaten altmış beş yetmiş ya. O da daha ellisinden sonra sıhhatli kalırsan ya. Sıhhatli kalırsan. Git bundan sonra da ahiret için çalış, ne var? Bir on sene, on beş sene ya. Ama bakıyorsun ya hastalık gelene kadar, daha dünya kendine harap edip hastalık gelip veya kötülene kadar daha peşinde koş. Yine İbrahim İbn Ethem diyor ki La tashab illa hurren kerimen, ancak hür, kerim insanla arkadaşlık et ya. Derdi, davası Allah'a kulluk, ibadet, taat olan kişiyle bu arkadaşlık et. Çünkü yesma, o dinler ve la yetekellem, itiraz etmez sana. Peki kardeş, tamam kardeş, olur kardeşler, ne yapar? İtiraz etmez. Allah-u Teala inşallah hakiki bir şekilde kendisine hürriyetle, hür bir şekilde kulluk eden kullarından eylesin arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat>